Fransa Ligue bir inç ilk haftasında Rennes ile Marsilya karşı karşıya gelmişti. Roazhon Park'ta oynanan müsabaka, Rennes'in bir ila sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlanmıştı. Ev sahibi ekibe galibiyeti getiren golü doksan artı birinci dakikada Ludovic Blas kaydetmişti. Karşılaşmanın otuz birinci dakikasında Rennes'te Abdelhamid Ait Boudlal, kırmızı kartla oyun dışında kalmıştı. Sezona puansız başlayan Marsilya'da taraftarlar, on kişi kalan rakibine mağlup olan takımlarını eleştirmiş ve tepki göstermişti. Yaşananlar ortaya çıktı. Köklü kulüpte maçın hemen ardından yaşananlar, tüm ayrıntılarıyla ortaya çıktı. Soyunma odasında tartışma ve kavga. R M C Sport'un haberine göre Marsilya'nın orta saha oyuncusu Adrien Rabiot ve forvet Jonathan Rowe, soyunma odasında bir tartışma yaşadı. Haberin devamında yaşanan bu tartışma sonrası iki futbolcunun da geçici olarak kadro dışı bırakıldığı belirtildi. La Provence'in haberinde ise soyunma odasında yaşanan tartışmanın ayrıntılarına yer verildi. R O W E D A N R A B I O T A Tokat, haberde Jonathan Rowe'un maç sonunda soyunma odasında Adrien Rabiot'a tokat attığı ve kavganın büyüdüğü kaydedildi. Y U M R U K L A Ş M A, iki futbolcu arasındaki kavganın yumruklaşmaya kadar ilerlediği ve takımdaki diğer futbolcuların ayırmasıyla son bulduğu ifade edildi. Kavganın nedeni, kavganın, Rowe'un saha içerisindeki düşük performansının ve isteksiz tavırlarının takım arkadaşları tarafından eleştirilmesinden dolayı çıktığı öğrenildi.